Evet arkadaşlar, aracımızı Albayraklardan yükledik. Aracımız Romanya yükü. Şimdi lojistik köye gidiyoruz. Orada gümrüğünü yaptırıp tekrar şirkete geri geleceğiz. Bu dorseyi keseceğim, diğer arkadaş alacak. Diğer dorseyi ben alıp Gürcistan Tiflis'e nasip olursa istikamet edeceğim. Şu anda gümrük için lojistiğe gidiyoruz. Aracımız 1844 ama 48'e değişmem. Maşallah, subhanallah. Allah nazadan, kazadan, beladan saklasın. Size yolu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi trafik olduğu için kamerayı döndüremiyorum. Birazdan döndüreceğim. <coughs> Yolu izleyin. Allah tek güzeli de arkadaşlar, klima da olmasa bunun hiç kahrı çekilmez. Klimanın da olması bir nebze olsa rahatlatıyor içeri. En azından camlar kapalı, klima açık. Bakın kırmızı yanıyor. Şu andaki yanaştığımız sapak havaalanı sapa. Buradan sonra bir 5 kilometre daha yolumuz var. Ondan sonra Kantar'dayız arkadaşlar. <laughs> Isaac abi burada olsa kulaklarını çınlasın. Isaac abi.
Evet, Samsun, Ankara, İstanbul. Biz Lojistik gireceğiz. Ne yapacağız? Alttaki yoldan beri kavşaktan döneceğiz. Yani üst geçide çıkmayacağız. Size de yolda iyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere.